Sahih Müslim. Ebul Hüseyin Müslim bin Haccac Kureyşi'nin sahih hadis kitabıdır. İmam Müslim hadis alimlerinin en meşhurlarındandır. Hadislerini 300 bin hadis içerisinden seçmiştir. Sahih Müslim, Sahih Buhari'den sonraki en temel hadis kitabıdır. Bu iki temel kitap Sahihayn olarak da adlandırılır. İşte bunlar Konstantiniye'yi yani İstanbul'u manen fethederler. Fethi mütakip kılıflarını zeytun ağaçlarına asmış oldukları halde aralarında ganimetleri taksim ederlerken şeytan birdenbire onların içinde bir sayha atarak Deccal Mesih sizin ehil ve iyaliniz içinde sizin yerinize geçip halefiniz olmuştur der. Bu sözler batıl ve yalan olduğu halde Müslüman askerler yola çıkarlar. Nihayet Şam'a geldikleri zaman çıkıp da harp için hazırlık yapmaktalar ve şaflarını düzeltmekte bulundukları sırada birdenbire namaza ikamet yapılır. Hemen Meryem oğlu İsa aleyhisselam iner ve peygamberlerinin sünnetini alıp tabi olmak için o Müslüman cemaatinin yanına gelir. İşte o sırada Allah'ın düşmanı olan Deccal Mesih İsa aleyhisselamı görünce tuzun suda erimesi gibi erir. Şayet Hz. İsa aleyhisselam onu terk edip bırakmış olsaydı kendi kendine helak oluncaya kadar eriyip gidecekti. Huzeyfet İbni Esid radıyallahu an dedi ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gazvedeydi. Bizler de ondan daha aşağı bir yerde bulunuyorduk. Derken peygamber apansızın bizim yanımıza çıka geldi ve ne konuşuyorsunuz diye sordu. Bizler kıyameti konuşuyoruz dedik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha evvel 10 ayet yani alamet meydana gelmedikçe kıyamet kopmaz. Meşrik'te bir yer çökmesi, Mağrip'te bir yer çökmesi, Arap Yarımadası'nda bir yer çökmesi olmak üzere 3 tane yer çökmesi. Duhan, Deccal, Dabbetül Ard, Yecüc ve Mecuc'un çıkması, güneşin garpten, batıdan doğması, Aden arazisinin en uzak yerinden çıkıp insanları göç ettirecek olan bir ateş buyurdu. Şube dedi ki, bana Abdülaziz İbni Rufey, Ebu Tufeil'den, o da Ebu Sariha'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi zikretmeyerek bunun benzerini tahdis etti. Buradaki iki ravinin biri 10. alamet hakkında Meryem oğlu İsa aleyhisselamın inmesidir dedi. Bunun üzerine Deccal o kavimden geri döner gider. Mütakiben o kavim az yağmurlu bir kıtlık musibetine çatarlar. Ellerinde mallarından hiçbir şey kalmaz. Deccal bir harabeliğe uğrar da ona hitaben hazinelerini meydana çıkar der. Akabinde o harabeliğin hazineleri balarısı cemaatlerinin kendi arı beyleri arkasına tabi olup gitmeleri gibi onun arkasından giderler. Sonra o yetişkin, gençlik dolu bir civan mert çağırır.
Onu kılıçla vurup iki parça halinde keser de parçaları bir ok atımı mesafesi kadar birbirinden ayırır. Sonra Deccal parçaladığı genci çağırır. O da hemen yüzü parıldayarak ve güler halde yönelir gelir. Deccal bu işle meşgul bulunduğu sırada birdenbire Allah Mesih İbni Meryem'i gönderir. O da Dimaşk'ın doğu tarafındaki beyaz menare yanına hert boyasıyla boyanmış iki parça elbise içinde ellerini iki meleğin kanatları üzerine koymuş vaziyette iner. Başını aşağıya eğince su damlatır. Yukarıya kaldırdığı zaman da ondan iri inci tanesi gibi duru ve güzel bir su iner. Artık hiçbir kafir için onun nefesinin rüzgarını diri olduğu halde bulması mümkün olmaz. Onun nefesi de gözünün göreceği yere kadar ulaşır. Mütakiben Hz. İsa aleyhisselam Deccal'i arar ve nihayet onu Beytül Makdis'e yakın bir yer olan Babul Ruid denilen mevkide yetişerek fitnesini yok eder. Sonra Meryem oğlu İsa aleyhisselama Allah'ın Deccal şerrinden korumuş olduğu bir kavim gelir. Hz. İsa onların yüzlerine eliyle dokunup mesheder ve onlara cennetteki derecelerini söyler. Onlar bu hal üzere bulundukları sırada birdenbire Allah Hz. İsa'ya ben şimdi bana ait olan bir takım kullar çıkardım ki hiçbir kimsenin onlarla harp etmeye kudret ve kuvveti yoktur. Binaenaleyh sen civarında bulunan kullarımı Tur'da iyice muhafaza et. Orasını kendileri için muhkem bir sığınak ve kale yap diye vahyetti. Ve Allah Yecüc ve Mecüc'ü gönderir. Halbuki onlar her bir tepeden süratle yürür geçerler. Onların ilk kafileleri Taberiye Gölü'ne uğrarlar da onda bulunan suyun hepsini içiverirler. Yecüc ve Mecüc kalabalığının sonu oraya uğrar da yemin olsun bir defasında burada bir su vardı derler. Allah'ın peygamberi İsa ile onun yardımcıları çepeçevre ihata olunurlar. Nihayet onlardan herhangi birine bir öküz başı bugün birinizin 100 dinarından daha hayırlı olur. Mütakiben Allah'ın peygamberi İsa ve arkadaşları Allah'a rağbet yahut dua ederler. Allah düşman askerleri içine deve ve davarların burunlarında olan bir burun kurdu gönderir de neticede hepsi bir tek nefesin ölümü gibi ölüp helak olurlar. Sonra Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ile onun sahabileri yere inerler. Artık onlar arz üzerinde Yecüc ve Mecüc fertlerinin yağlarının ve pis kokularının doldurmadığı bir karış yer bulamazlar. Allah'ın peygamberi Hazreti İsa ile onun sahabileri Allah'a rağbet ve dua ederler. 242-155. Ebu Hureyre radıyallahu an şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hayatım yedinde olan Allah'a yemin ederim ki Meryem oğlu İsa aleyhisselamın adil bir hakem olarak sizin içinize inmesi muhakkak yakındır. O salibi, haçı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracaktır. Mal o kadar çoğalıp taşacak ki hiç kimse mal kabul etmez olacaktır.
243. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a yemin ediyorum, Meryem oğlu adil bir hakem olarak muhakkak inecek. Haçı muhakkak kıracak, domuzu muhakkak öldürecek. Cizye vergisini muhakkak kaldıracaktır. Genç dişi develer muhakkak terk olunacak. Onlara rağbet edilmeyecek. Bütün düşmanlıklar, buğuzlaşmalar ve hasetleşmeler muhakkak zail olup gidecektir. O muhakkak mala çağıracak fakat malı hiçbir kimse kabul etmeyecektir. 244. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imamınız, devlet reisiniz kendinizden olduğu halde Meryem oğlu İsa aleyhisselam içinize indiği, imamınıza itikad ettiği zaman acaba nasıl olursunuz? Buyurdu. 245. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meryem oğlu İsa aleyhisselam içinize indiği ve size iktida ettiği zaman sizler nasıl olacaksınız? Buyurdu. 246. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meryem oğlu İsa aleyhisselam içinize indiği ve sizden birini imam yaptığı zaman haliniz nasıl olacaktır? Buyurdu. 247-156. Cabiru İbni Abdillah radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Buyuruyor ki, ümmetimden bir taife kıyamet gününe kadar hak üzerinde mukatele ederek muzaffer olmakta devam edecektir. Nihayet Meryem oğlu İsa iner ve Müslümanların emiri ona gel bize namaz kıldır der. Bunun üzerine İsa hayır, Allah'ın bu ümmete bir ikramı olarak sizin bir kısmınız diğer bir kısım üzerine emirlersiniz der.